Kale acaba şey oynuyor mu ya? YouTube çekiyor mu acaba video falan? Kanka çekiyorsan bugün bunu yayınlamayacaksın, söyleyeyim sana. Ya elit barbarları aldık bu arada destemize. Biraz böyle hırçınlaşmak istedim ya. Sürekli. Hadi oğlum. Hadi kızım, neyse artık. Hayda. Neyse elit barbarı bir daha atacağım ya. Bir daha atacağım. Oraya vurur mu? Vuramadı. Dedim ama bir daha atacağım diye. Seviyorum bu elit barbarları kanka ya. Bu adamlarda iş var aslında. At bakayım şuraya bir şey, ne atacaksın? Bak ya şöyle oynayalım. Gayet iyi. Hadi evet işte bu. Oğlum nasıl aldı lan oraya? Neyse bu tarafı tutmasak da olabilir ya aslında. Hani tutmamıza gerek var mı bilmiyorum ama. Tutmasak da olur gibi. Ya da tutalım mı? Kızım çık şunun artık alanından ya. E haydi. Ya şu salağı bir indir. Gerisi kolay. Bunu salağa da indir. Evet işte bu kadar ya. Kali dedim sana bunu yayınlayamayacaksın kardeşim. Kesin sen çekiyorsun video yani. Devam edelim. Günün ilk maçında sürpriz olmadı. Bakalım. Bol şans kardeşim. Şöyle sevdiğimiz emojimizi atalım. Ardından mesajımızı verelim. Geliyoruz diye. Ve ardından oyuna neden başlamıyorsun emojisi. Of başladı. Ya oğlum niye böyle oluyorsun ya? Şimdi bak sağa mı atacağız sola mı atacağız bu kartı biz? Nasıl yapalım? Tabii ki de böyle oynayacağım. Hadi bir işe yara be. Harbiden kankam bir işe yara be. Hayretler içerisindeyim şu an ya. Şunu da öldürebilir miyiz? Yok daha neler diyeceğim. Vay ananı. Onunla mı yiyeceğiz? Ulan. Oğlum neler oluyor lan? Of olaya bak. İyi oyundu. Harbiden iyi oyundu ya. Ama böyle gerçekten iyi oyundu yani. Teşekkür ederim kanka. Sağ ol. Hemen bol şansımızı dileyelim.
Partimizi de verelim. Pes etti adam. Bıraktı. Ya biraz da mecbur kaldı. Ne attıysa attık yani. Aldı. Alamı tutamadı önümüzü ya. Bu kolay oldu yani. Elimizde bu var. Güzel. Barbarları salıp bunu iş yaptırmaya çalışalım bakalım. Aç şuraya. Yapamadık iş. Ama şöyle bir şey var. Elini en azından görmüş oldum. Yani elinde ne var biliyorum artık. O yüzden rahat oynayabiliriz. 3 iksirde zaten beni durduramayacak, açık konuşayım size. 3 iksire geldiğimiz anda adam yani kaçacak delik arasın söyleyeyim. Ya ben yine denememi yapacağım öncelikle. Onu söyleyeyim. Yani bu denememi biliyorsunuz. Deli gibi bir deneme bu. Ya şuradan elektro ile şunu vurdurmayalım ya istiyorum. Şöyle bir atalım. Bunu atacağım. Şu salağı da bindirelim. Ah be, aslında yanlış oynadık. Şimdi birazcık burada, birazcık hadi. Hadi oğlum, neler yapıyorsunuz lan? Ananın nikahı ya. O kadar da değil birader ya. Şuna bir tane zıplatamadın ya birader. Sana yazıklar olsun lan barbar. Bir de elit barbar olacaksın ya. Sana da yazıklar olsun ya. Başka bir şey demiyorum ya. Neyse ya. Şöyle vurabilir miyiz? Vururuz ya. Niye vurmuyorum ki? Hadi lan gir şu içeriye. Şunu da al. Oh canıma değsin. Ne güzel oldu ya, değil mi? Değil mi? Ne güzel oluyor. Oh canıma değsin. Bak böyle oynamayı seviyorum ya. Harbi diyorum. Çok keyifli ya. Ne oldu lan? Ha ne oldu? Ne oldu oğlum? Ha? Ben buna güleceğim kanka. Ben buna güleceğim. Ben buna güleceğim. Çok iyi oldu ya. Böyle bir şey yok ya. Bak böyle bir şey yok ya. Ya 3x'e oğlum biz bir kere konuşuyoruz. Boş konuşmayız yani. Biz bir şey diyorsak yapacağız onu yani. O iksir 3 kata geldiği anda senin Ferişten gelse durduramaz o desteği.
Öyle arkadan fişekçi at, önden vay, domuzu sal. Yok öyle bir şey ya. Şurada şunu indirelim ya. Hadi. Oo, bu kötü oldu ya. Abim ne alakası var ya? Ha, of ne vurdu be. Harbi diyorum zıtlattı ya. Ses ta buralara geldi birader. Böyle bir şey var mı ya? Adam ne yapıyor ya? Olacak iş değil ya. İyi vurdurmadık. Güzel. Şu salakları bir yiyelim ya, değil mi? E hadi oğlum, 600 sinekler ya bunlar. 5 tane sinek yani. Sen bu sinekleri yemeyeceksen ne yapacağız biz? Krisa. Hiç de adına bakmamıştık. Ne oynasak ya? Yok ya burada. Zaten ben de okları çıkartmak için bir şey arıyordum elime. Şu çıksaydı şunu atardım başta da. Neyse. Kardeşim şimdi sana bir taktik yapacağım ama bu taktik tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Yani şu an deneyeceğim. Yani bilmiyorum nasıl olacak bu iş. Şöyle bir alalım. Yani çok da vurduracağımı sanmıyorum açıkçası ama. Evet güzel bu tarafa geldi. Bunu beğendim işte. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Diğerini de salacağım. Hani adam anasının nikahını görecek birazdan arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama çok güzel göstereceğiz. Çok güzel göstereceğiz. Çok güzel dediğim gibi. Şunları da bindirelim. Çok güzel. Süper. Hatta mükemmel. Vur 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 vur. Vur vur vur. 3 yıldız mı yine? Yine mi 3 yıldız be? Neler yapıyorsunuz be siz? Siz bugün neler yapıyorsunuz böyle? Bu nasıl bir oynama şekli böyle ya? Elit barbarlar var ya. Bir bak bir gelse şunlara bir. Şöyle bir evrim. İksir golemi de olabilir. Elit barbar da olabilir. Püf. İşte o zaman durdurabiliyorlar mı bakalım. Bir Türk arkadaş geldi. Bol şans diliyoruz ama bir şey demedi. Bir daha diyelim bol şans. Bakalım. Yine bir şey demedi. O zaman son kez diyelim. Çok güzel. Aferin sana. Yani bol şans demezsen biz de sana şimdi başlayacağız. Geri şöyle attık. Ardından bunu bırakacağım. Sinekleri atsın bakalım ne var elinde. Görelim.
Yok. Sinek atmadı. Sinekleri atmadı ama biz şurada bir elit barbarla. Onun Pekka'sını bir şöyle bir zıplatalım değil mi? Şöyle. Allah be, olmadı lan. Oğlum niye böyle oldu bu? Bu hangi desteğiyle oynuyor böyle? Bu zulüm destesi la bu. Hayda haydi oğlum. Atsın ya, bir şey olmaz ya. Bir şu üçünü yiyelim de. Yıldırım atana kadar biz bunların üçünü yeriz orada. Yani yeni gördük ya. Ya yıldırımı yemeği göze alarak da oynayacaksınız artık burada. Yapacak bir şey yok. Aynen öyle yani, yıldırım artık yedirecek bize. Ama şöyle bir şey var. Oraya alacağız. Yani öyle gözüküyor. Bakalım. Bir tane daha vurabilirmişiz. Vuramadık. Neyse. Güzel yaptı bence. Gayet iyi. Hadi oğlum ya, ne oldu? Gayet iyi. Şuradan bir elektron bir tanesini salacağım. Bunu buraya atacağım. Aman be, yanlış oynadık. Şunu şöyle atacağız. Atsın ne atacaksa atsın ya. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ben onu biraz mecburiyetten attım oraya ama. Şunu şöyle atacağım barbarları. Tabii ki de o çünkü sıkıntılı bir deste yaptı. Şimdi burada yıldırımı atamaz. Onu söyleyeyim. Onu geçecek. Yıldırım atamaz. Çok güzel. Yani yıldırımdan kurtulduk. Şimdi iksir golemimizi döndürebiliriz. Bir tane daha döndürebiliriz. Tamam mı? Barbarlarımızı. Bakın şimdi neler yapacağım ona ben. Böyle oynayacağım. Bunu buraya atacağım. Bunu buraya atacağım. Bunu da atacağım. Ve falafuş etme anı geldi. Tak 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 tak. Kardeşim. Bu oyunu öğrenin de gelin bak. Size bol şans diliyorum, cevap vermiyorsunuz. Tamam mı? Oyunu öğrenin de gelin.
Yıldırım at. Mini Pekka'ya at. Mega'ya at. Ardından bilmem ne o kralı at. Öyle o iş. O iş biraz zor ya. O iş öyle kolay olsaydı. Buyur. Buyur abicim. Bir de böyle bir şey çıktı başımıza. Hadi lan hızlı ol. Hadi. Bakalım ne olacak. En azından o mecbur basmak zorunda. Öyle söyleyeyim. Sağ mı atsak sola mı atsak ya? Sana vurur mu? Vallahi vurdu. Ama hiç devamı gelmiyor. Şimdi burada cadının vurmasını evet göze alacağız. Ama tabii ki de ne kadar vuracak göreceğiz. Basar mı bir daha? Bastı. Çok büyük problem yok. Güzel aldık. Ne yapsak ya burada? Domuzları mı açacak acaba? Şifacıyı şöyle bir atalım da şifacıya vursun birkaç tane. Ne oldu şimdi? Aman be oğlum. At şunu ya. Abicim çift gitmemiz lazım ya iksir golemiyle. Tek değil de çift yapmamız lazım onu. Ha, nasıl yapacağız bilmiyorum ama. Mecbur artık yapacak bir şeyim yok. Belki de oraya alacak adam. Oha ne güzel aldı hem de adam. Fena aldı abi bu arada. Bir can basalım buraya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ya ben artık buradan sonra, bu saatten sonra durmak istemiyorum ya açıkçası. Yani ne olacaksa olsun ya. Abi ben durmak istemiyorum. Yani çok sinirlendim birader, öyle böyle değil ya. Ya öyle böyle değil ya. Bak 10 saniye kala. Ya şu atak var ya, hayatta dönmez birader. Bak böyle bir şey yok ya. Bak böyle bir şey yok ya. O kadar sinirlendim ki ya artık iksir golemini at atabildiğin kadar ya. At atabildiğin kadar.
Ve buradan sonra bir sürpriz yapmak istiyorum arkadaşlar.
Öbür taraftan oynayacaktım aslında.
İksir golemini kaldırıyorum ve yerine Kral golemi alıyorum.
Soldan da gidecektim ama vazgeçtim. Çünkü
Ona ben böyle diyordum. Neredesin kankam? Gel ya, gel gel. Herkesi bir şaşırtalım ya. Yani iksir golemine laf ediyorlar. Bari goleme laf etmezler diye düşünüyorum. Ve evet, gel bakalım. Vay vay vay, sen hoş geldin ya. Ya sen benim var ya ilk zamanlar kaç yıl önce oynadığım destemin. Yalnız bunun destesi bu değil ama.
İksir golemi yerine golemi aldım.
Neyse, açtık sesini, bir şey olmaz.
Evet, oyunumuzun da sesini açtığımıza göre artık buradan ne oluyor? Oyunu vermeyeceğiz. Şimdi biz buraya bunu basmaz mıyız? Basarız. Arkasından bunu basmaz mıyız? Basarız. Arkasından bunu basar mıyız? Basarız. Adam oyuna geldi. Fena oyuna geldi ya. Bu arada iksir golem olmayınca ben daha iyi mi atak yapıyorum ya? Öyle mi geliyor? Yoksa ben hani bilmiyorum, neyse. Yani derbeder oldun derder. Ve hala vurmaya devam ediyor. Barbar 17 seviyede vurmaya devam ediyor. Sanırım oyunu kazandık. Ve golem oynamadan kazandık. Yani ben anlamadım bu işten bir şey arkadaşlar. Kusura bakmayın. İksir golemini atıyoruz tabii de. Elimiz alışmış, ne yapalım. Ya ne alaka birader? Bir atsaydık değil mi? Bir golemi gösterseydik ya. Golemi aldık. Golemsiz oynadık. Vay be. Neyse. Johnny. Johnny bak, elimde golem var. Ona göre oyna. Çok acayip bir kartmış bu golem. Oynamadan maç kazandırıyor. Elimde olması yeterli. Aha adama bak. <clears throat> Ona karşılık hemen hızlıca hızlı atak bu. Önden gitsinler ki. Evet işte bu. Arkadan da vursun. Güzel işte bu taktik, güzel taktik bak. Neyse. Aha bir tane vurdu, vallahi vurdu. Vay be. Yani ne yapsak? Ya şuradan oynayalım ya. Zaten o ne yapacak ki? Yumurtlayacak en fazla ya, ne olabilir ya? En fazla ne olabilir yani? Bir tane bile vuramayacak. Şimdi golemi salalım bir. Ya bir oynayalım golemi. En azından bir görelim yani. Nedir ne değildir bilelim yani. Değil mi? Şöyle bir. Aynen. Şu uzaklaşsın öyle oynayacağım. Evet. Güzel. Tonga'ya düşürdük adamı bu arada. Çok güzel Tonga'ya düşürdük hem de öyle böyle değil. Haydi. Süper ya. Bir tane daha güzel. Orayı da aldık. Tamam. Çok güzel oldu bu. Bu oyun iyiydi. Adamın destesi de yani çok iyi mi? Bence değil. Şimdi evet bunu bekliyordum. Ona göre atak yapacağım çünkü. Hemen şöyle barbarları hazırlayalım. Barbarların öncesinde tabii ki de kızımızı atacağız. Önce kızımıza vursun. Şimdi barbarı indirebiliriz. Ve yıldırım at. İnanılmaz salakça bir oyun. İnanılmaz salakça bir oyun. Abim sen yıldırımı attın ya. Şimdi nasıl durdurmayı planlıyorsun beni? Hadi bakalım. Yani yıldırımı nasıl döndürmeyi planlıyorsun? Onu da merak ediyorum açıkçası. Tamam at oraya. Aferin sana. Böyle oynayacaksınız abi. Oyuna geleceksiniz. Yıldırımı attın artık. Bu saatten sonra oraya hiçbir şey yapamazsın. Güzel.
Yani kardeşim benim tabii ki de iyi oyundu. Sen yeter ki bu oyunu oynamak iste. Sağlı sollu yedireceğim de hiç sıkıntı yok. Çok güzel oldu ya. Gerçekten yani beğendim. Yani Golem'le pek bir iş yapmaz demeyeceğiz. Sonuçta iki maçta iki galibiyet. İlginç. Ya golem olunca sanki hani savunma yapıyorum, tutuyorum gibi oyunu ya. Hani böyle atak yapmıyorum. Direkt adama 8 iksir vermiyoruz yani.
Artık bitirme zamanı bu işi.
Daha fazla uzatmaya gerek yok. Yani şöyle hızlı hızlı saldırıp hızlı hızlı ligimize atlayıp yeni ligde neler yaparız onu görmek istiyorum da adam buz büyücüsü de geliyor. Yani sıkıntılı bir deste olabilir diye. Şöyle hemen indirdik. İksir golü. Tersten. Yani buz büyücüsü sonuçta bize anti. Bunu biliyoruz. Fazla uzatmaya gerek yok bence. Aynen öyle. Tekrardan şöyle indirelim. Ne de olsa orayı bir daha atamayacak. Hadi oğlum vur. Haydi oğlum vur. Vur vurabilirsen. Haydi oğlum vur. Vur vurabilirsen ha. Yıldırım var lan adamda bu arada. Sıkıntılı ya. Yıldırımı attırsam mı ya şu toplayıcı yıldırımı sizce? Yani en azından elinden çıkarttırsak mı? Ya da dur ya, ona bir oyun oynayalım biz, çıkarttırmayalım. Önce şu salağı bir alayım. Aynen güzel oldu bu. Sonra şöyle, şöyle yapacağım. O salak da bu tarafa gelecek. <clears throat> Vur şuraya bir tane vur. Aferin, herkes sana dönsün. Aha, şimdi şöyle bir oynayalım. Şöyle önünüzü açılsın değil mi? Hadi şu barbarların önünü açın. Hadi oğlum ya, ne oldu size? Ya açamadık ki önünü. Atma be oğlum oraya ya. Atma işte, ne gereği var atıyorsun oraya ya. Yıldırımı attırmayacağız. Güzel. Güzel, çok güzel. Süper. İstediğimi yaptı salak. Harbiden istediğimi yaptı salak. Şimdi işte Zoka'yı yuttu. Bir. Atsın ne atarsa atsın. Oha bir de ona vurdu lan, olaya bak. 1, 2, 3. Şöyle oynamak istiyorum. Evet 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 evet. Aldırma aldırma aldırma, hayır. Aferin. Kızlar ayakta kalın. Kızlar ölmeyin. Sakın kızlar. Bak vallahi satarsınız beni. Bak aman diyorum ha. Şşt. Aman diyeyim bak. Aman aman aman. Aman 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 aman. Çok güzel oyun ya. Bol şans kardeşim, teşekkür ederim. Yani kuleye niye atmadın ki, alabilirdin orayı. Belki orayı tutardın. Niye böyle oynadın bilmiyorum. Bunu atmak zorundayım. Yani o yıldırıma karşılık.
Toplayıcıyı indirdik. Adamın yıldırımın üzerine taktikti bu. Döndürdük. Döndüremeyebilirdik bu arada. Satabilirlerdi bizi. Ama iksir golemi çok sıkıntılı bir kart ya. Yani direkt adama 4 veriyorsun ama adam artı 8 yapıyor. Bir anda tak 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 geliyor üzerine. Yani bu rakibe karşı da oynanır ya. Şimdi 2 iksir 2 iksirdir. Açıkçası. Hemen şöyle hızlıca. Wow, atı da attı. Aman tanrım. En azından şuradan bir fazla vurdurmazsak. Güzel can da bastık. Yıldırım. Oo, ıskaladı yıldırım. Wow, bunu beklemiyordum. Yıldırım ıskaladı. Fena. Nasıl ıskalarsın oğlum? Atacağım ya. <clears throat> Çünkü yani ıskaladı. Orada o yıldırım ıskalanır mı oğlum? Al. Boş. Boş. Gitti gitti gitti. Gitti. Yes ulan be. İşte bu. Gitti. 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 Yıldırımı salladı. Şimdi ata atabilir bu arada. Atı karşılığı kartım var elimde. Bekleyeceğim. Atmayacağım bir şey. Atmasını bekleyeceğim onun açıkçası. Oynamayacağım. Belki de maçı salacak. Bilmiyorum ki ne yapacak. Maçı salmadı. Güzel. Yani orayı zaten alamaz artık bu saatten sonra. Oraya tek vuracak orayı çünkü. Aynen. Çok güzel oldu. Yani bence adam şu an hayatının şokunu yaşıyordur ya bu oyunda. Şöyle artık atalım bunu da. Yıldırımına karşılık yani indirmek istiyorum açıkçası bunu buraya ama ne olur göreceğiz. Tabii ki de yaptırmayacağım. Of, kıza vurma, kıza vurma, kıza vurma. Çok güzel be. Oğlum ne güzel oynadık lan. Oyuna bak. Süper oynadık ya. Harbiden süper oynadık ya. Bu nasıl bir oyun oldu oğlum bu? Olaya bak lan. Yok, hiçbir şey yapamazsın. Şöyle ki ya bak yıldırımı atmayacaksın işte salak. Yıldırımı atacaktın oraya. Çok yanlış oynadın. Yıldırımı atacaktın oraya. Çok yanlış oynadın. Hop. Hop. Ben buna gülerim ya. Ben buna güleceğim birader. Ben buna gülerim kanka. Ben buna gülerim. Yapacak bir şey yok. Son maçımızı atacağız sanırım, bakalım. Ya toplayıcıyı iyi kullanabilirseniz yani avantaj size dönüyor olabilir ama yani toplayıcıyı indirmek de çok kolay değil ya. Zamanlama denen bir şey var burada. O elindeyse zamanlamayı iyi yapman lazım yani. Bilmiyorum. Çok zor döndürmek yani. Ama indirdiğin zaman da harbiden adamın işi yaş yani. Bu sefer de adam pert.
Mesela bu arkadaşımız bir iki kartından belli ettiğini oynadığını ama yine de bakalım. Bir alev topu, bir yıldırım bekliyorum açıkçası. Aynen. Bak. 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 Ne dedik? Ne söyledik? Söyledik. Biz bunu daha önce söyledik. Burada attırmam lazım. Şu vur vur vur. Aferin, vursana. Ha tamam, şimdi oldu. Aman kanka. Aman kanka. Hadi. Aa, çok gıcıksınız ya. O orada neyse, güzel. Canı devam ediyor, yaşıyor. Çok güzel. Çok güzel. Yok yıldırım diyoruz. Alev topu. Hadi. Hadi kuş. Hadi sinek. Evet, bu oyunu kazandık. Bu saatten sonra geri dönüş yok arkadaşlar. Geçmiş olsun. Geri dönüş olmayan bir oyuna girdik. Artık duraklamalar oynuyoruz şu an. Öyle söyleyeyim. Rakibimizi pert etmeye çok yakınız. Ve pert etmeye gidiyoruz açıkçası. Şimdi atsın bakalım ne atacak. Çok güzel. Ya en sevdiğim taktik bu ya. Bak gerçekten barbarlar oynadığımda şunu yapıyorlar ya. İnanılmaz iyi ya bence. Ya şunu nasıl yapabilirler bilmiyorum ya şu hatayı. Yine barbar varken böyle oynaması çok bana normal gelmiyor ya. Güzel. Bak. İnanılmaz vurmuyor mu ya? Bak. Bak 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 bak. Hem sağa vuruyor hem sola vuruyor bak. Biraz can basacağım ona ya. Of. Bir daha. Bir tane daha. Hadi bir tane daha kızım. Şu maçı bitirelim ya. Hadi. Hadi hadi hadi, hadi. Kule vermeden hadi. Çok güzel oldu ya. Bak bu gerçekten çok güzel oldu. Bu oyunu çok beğendim. Ve sonunda 6. lige çıktık. Bakalım. Hemen bakalım. Şöyle. Evet. Güzel güzel. Yarın da büyük bir ihtimal 7. lig yaparız. Bir aksilik olmazsa zamanımız olursa yani nihai şampiyona çıkarız. Bakarız ya. Olabilir yani. Niye olmasın? Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayalım. İksir Golemi sevenler için oynamaya devam.